Merhaba.
Ya arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, kuzenimle birlikte.
Benim kanalım bu arada.
Yani evet.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Al.
Tamam. Bugün PlayStation oynayacağız. Defne tutar mısın?
Jason bu arada. Tamam, tutayım.
Böyle tam ekranı göster biraz. Beni gösterme, ekranı göster.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar oyundan çıkıyorum çünkü ben burayı atlayamadım.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar eğer korku oyunu yani sevmeyenler, korkanlar varsa lütfen videoyu izlemesinler.
Biz korkmuyoruz bu yüzden.
Arkadaşlar bakın. Zaten bir animasyon yani korkmanıza gerek yok ama küçük arkadaşlarımız izlemesin.
Ben korkuyorum. Ben korkuyorum mesela.
Küçük arkadaşlarımız izlemesin.
Ela, Ela korkmuyor. Ben korkuyorum.
üç yaşındaki arkadaşlarım izlemesin.
Ben gözlerimi kapattım şu an. Kapattım yani. Kulağımı da kapatmak isterdim. Görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum ama.
Ne?
Görüyorsanız yani.
Video yapıyor sesi.
Hmm.
Ya ne?
Şimdi başlıyor, şu an açmadım. Böyle. Ben sesinden bile.
Arkadaşlar iki bir yaşındakiler izlemesin. Zaten nereden bulsunlar bu kanalı? Zaten az abonemiz var. Bu arada Defne ile benim kanalıma abone olma, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Ben pek video çekmiyorum ama istiyorsanız yapabilirsiniz. Yani benim çok abone, hiç abonem yok. Böyle Jason'ımız burada elini falan gösteriyorlar.
Ama lütfen buna bayağı like gelsin. Yani bu video tam dokuz bin hak ediyor.
dokuz bin.
Ya hak ediyor Defne. Yani bizim takipçilerimiz dokuz bin olmadığı için atamaz, en az on.
Ay dur. Kamerayı kapatıyorum ha.
Bu arada arkadaşlar like videoma iki hashtag ikinci güne acayip görüntüleme bombası yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Umarım bütün videolarım öyle olur.
Evet, Ela'nın kanalına abone olun.
Bu arada abim çok gelişmeye başladı.
Bana abone olmaya da bilirsiniz. Benim için sıkıntı yok.
Abone olun, zaten az abonesi var. iki falan. Benim bir tane kanalım vardı ama çok eski telefonumdaydı.
İki.
Tam sekiz abonem vardı. Hatta dokuz olabilir.
Ben şu an bakmıyorum.
Defne şu anda korkunç bir şey yok zaten.
<laughs> Yok. Yani birazdan başlayacak animasyonu.
Arkadaşlar istersen biz şimdilik kapatalım. Açacağız ama buralar birazcık sizi bekletebilir. Hatta ileriye sarabilirsiniz videoyu.
Ve biz durduruyoruz.
Bekle.
Bay bay.
Arkadaşlar geldik ama Defne korktuğu için Gözlerini kap.
Başka bir...
Ben kapatırım senin gözünü.
Evet, kapatıyor şu an. Bakın.
Ben de tutabilirim.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama görüyorsunuzdur inşallah.
Bence görüyorlar. Ben görebiliyorum şu. Şöyle çok da yapmayalım.
İstediğin gibi kapat. Hatta sıkılaştır.
Ben şu anda ben çekeyim hatta. Bu arada arkadaşlar yeni üstümüzü beğendiniz mi?
Üstünü.
Diyecektim herhalde.
Efendim.
Arkadaşlar biz iki dakika sonra geldik. Arkadaşlar bir aradan sonra geldik.
Onun şartını.
Su içmeye gittik biz.
Su. Yani su içmeye gittik gerçekten.
Tamam Defne geldi animasyon.
Ben şaka yaptım ya. Niye bu kadar şaka yapabiliyorum onu anlamıyorum.
Arkadaş Arkadaşlar şu anda acayip bir animasyon var.
Aynaya bak.
Korkanlar bakmasın animasyona.
Ay. Ay, ay bakıyordum az kalsın.
Defne gel tut video. Animasyon geçti çabuk.
Tuttum. Tuttum.
Bakalım kimmiş, ben miyim? Hayır.
Şu an biz değiliz. Şimdi yürüyorum.
I gotta get out of here.
Ay dur.
Defne elini göster.
Hı. Dur ben iyice bir geçeyim.
Defne dur. Tam göster. Bu arada arkadaşlar video falan değil, biz oynuyoruz. Şuradan kapanımızı alalım.
Arkadaşlar gerçekten biz oynuyoruz.
Yalan yok. Kimseden de çalmadık videoyu. Şurada. Arkadaşlar.
Bağırıyor biraz da yani oyun oyun yani biraz oyun oynadığı için biraz bağırıyor yani.
Bye. Evet.
Yoksa kar- kardeşim vardı o yüzden üç yaşında falan. Bu yüzden bağırabiliyor.
Yani beş falan değil.
beş değil. O kadar da değil.
Ah, Tommy Jarvis, Tommy Jarvis arıyorum arkadaşlar.
Efendim?
Is anyone there? This is not a prank! We need your help! Jason is killing us! We need your help! Please help us!
Tamam aradık, güzel, okey. Şimdi şu sprey, sprey lütfen ya sprey çıkmadı. Neyse. Burada ilk evden Tommy Jarvis'i aramak çok tatlı. Aha benzin benzin benzin. Alalım alalım. Map'imiz yok. O yüzden birazcık gezeceğim map aramak için.
Arkadaşlar o kameraya bakın yani tablet falan gözüküyor ama siz kameraya bakın sadece.
Yok tablet. Ha, doğru.
Tablet gözüküyor da.
Ee, aa.
Diğer tarafa bakın siz.
Ya ne ne?
Neden bakmıyorsunuz siz? Ne?
Biz video çekiyoruz.
Ha ha bu yüzden.
Arkadaşlar kusurumuza bakmayın ya.
Evde bebek olduğu için. Bebek de sayılmaz yani.
dört yaşına giriyor.
Küçük adam.
Küçük adam, evet.
Küçük adam dam dam. Aa, şurada araba vardı galiba.
Küçük adamdan.
Küçük adam dam dam. Çocuk adam. Çocuk adam.
<laughs>
<laughs> Gel lan gel.
Ne ne ne? Eskiden kızıyor mu?
Ya ne yapayım, çok tatlı. Şurada ev var. Umarım map çıkar ya.
Tablete yani bakmayın tablete. <laughs>
Çabuk. Bu arada kaç kişi hayatta? Hala birisine kesememiş Jason. Map bularsak çok güzel olur. Map bularsak.
Yani daha süre gelmedi ki, yani polisi falan çağırmadılar.
Papyon Drone. Bunu Yavuz Öksüz'den buldum.
Patron
Papyon Drone diyor.
Hey, ne yapıyorsunuz oyunu?
Ben de buldum. Kaçmaya çalışıyoruz.
Ela kaçabilecek mi hiçbir fikrim yok.
Ee, ilk Defne geldiğinde oynadığımda kaçtım arkadaşlar polisten.
Evet, kaçtı. Yani polis
Kaç kere sordum ben size?
Ne?
neyi kaç kere söyledi?
Ee, bir kere bir kere.
Ahmet size dedim size.
Bir kere.
Aa, ha.
Allah.
Ben de oynayacağım arkadaşlar bu arada.
Defne tam göstersene, şu anda yarımı görünüyor. Heh.
Yok, görünüyoruz.
Ee, bir dakika. Ee, sen, sen beni arabaya götürürsen çok mükemmel olurdu da o da benim.
Ay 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 ay.
Belki haritayı o da bilmiyordu. Ya şu anda bu sudan geçmek zorundayım. Umarım Jason gelmez. Ya hiç, şu anda hiç sevmediğim bir yerden geçiyorum.
Çok hızlı, hı, çok hızlı yapması lazım arkadaşlar.
Şu anda acayip korkuyorum Jason gelip öldürecek diye.
E yani
Aslında benzin tekneye de götürebiliyoruz biliyor musun?
Hadi çağırdı da var mı?
gölge
Var. Çağırdı dışarıda var. Hala kırmızı yanıyor.
arkadaşlar ama şarjı yok gerçekten, çünkü ben benim oynayışımı izleyemezsiniz.
Yani bir maçta kaçmış Arda?
dokuz.
Arkadaşlar dokuz. Eğer bu şey bitmezse bugünlük bir gün.
Neden bunda çağırda böyle uyuma var?
Ya Ömer tamam bir sus ya. Aa, arkadaşlar tekneye
Be. Bu çağırda aynı.
Arkadaşlar
Arkadaşlar çok konuşuyor biliyor musunuz?
Şunun çağırdı.
yani
Tamam.
Bu mu?
Şeyi yapıyorum arkadaşlar.
Onu işte hep
yani ya
hangisi?
bitiyor mu?
Bitiyor.
Yani araba arabaya daha ne koyacağız?
Ee, bir de pervane bulursak kaçarız.
Ama pervane bulmak biraz zor değil mi?
Bilmiyorum ki işaretledilerse.
Ya ya.
Ya sana ne sana? Yani kusura bakmayın. Ben tartışıyorum da o yüzden kardeşimle.
Yapmak zorundayız. Ya Ömer yapmasana ya.
Eloşcuğum.
Yapmak zorundayım. Çok tutuyor elimi.
Oh, thank God it actually fit.
O Jason çok yakında. Kırmızı olan Jason.
Arkadaşlar dokuz bin like alırsa beni de izleyebilirsiniz, değil mi?
Bu arada dokuz bin like acayip zor yani. Aa, Jason oyundan çıktı ve kazandık.
Evet, kazandık. Woohoo!
Ve bir dakika. Geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Gel Defne. Gel Ömer. Gelin.
Ya hangisi çağrı?
Gelin. Sen de gel. Sen de gel.
Hayır bana hangisi?
Ya, şu an bana gel.
Gel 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 gel. Gel dur.
Evet.
Dur bir dakika.
Benim izleyişimi de izleyebilirsiniz bu arada.
Gel Ömer. Gel Ömer. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Hadi bana.
<laughs>